Merhabalar. Bugün size yine ilginç bir silah göstereceğim. Daha önceki iki tane projemizin birleşmesi. Silikon tabancasıyla şırınga silahının karışımı. Açıklamalar kısmında hangi videolardan esinlendiğimi göstermiş olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Tabii silah çok basit. Şöyle bir göstereyim. Şu bildiğiniz silikon tabancasına büyük boy bir tane şırıngayı oturtturdum. Şöyle ucundan göstereyim. Namlunun ucu burası. Şimdi bunu sıktığımız zaman ucuna da daha önce kullanmıştık bu yöntemi. Şırınga iğnesini şu şekilde muma batırıp çıkardığımız zaman ucu tıkanıyor. Bunu da buraya takacağım. Ve şöyle bastığınız zaman bu şekilde gördüğünüz gibi sıkışıyor. Belli bir basınçtan sonra bu fırlayıp şu hava basıncıyla ileri doğru gidiyor. Yaklaşık iki üç metre etkili menzili var. Tabi asıl göstermek istediğim de videolarımızda bildiğiniz gibi abim de çok yardımcı oluyor. Bu sefer bana kafa tuttu. Bu silahla ben daha iyi atış yaparım diye. Biz de üçer atış yapacağız. Bakalım kim daha iyi atı-, atıcıymış. Hep birlikte göreceğiz. Evet, abim burada, kendisi Hakan.
Merhaba.
Centilmence bir mücadele olmasını temenni ediyoruz. Bu yüzden de ilk atışı, ilk atış şansını abime veriyorum. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim.
Hedeflerimiz bu balonlar. altı tane balon var. Rüzgarlı bir hava. Hedef bu şekilde biraz daha zorlaştı. Abim de şu an konumunu almış durumda. Bakalım. Yaklaşık iki iki buçuk metre uzaktan atış edeceğiz. Hazır olduğun zaman başlayabilirsin.
Hazırım.
Bir de bir. Sıra bende. Maalesef başarısız bir atıştı. Neyse. Daha maç bitmedi. Bu arada atış yaptıktan sonra şu şekilde demiri geri çekiyoruz. Şırıngayı da dayadığımız zaman ucuna iğneyi tekrar takıyorum. Atış için hazırsın.
Serkancığım, gördüğün gibi birde sıfır ve birde bir yaptım. Bütün atışları vuracağımın garantisi var. Şimdi göreceksin ikinci atışı. ikide iki.
Bu son şansım, kaçırırsam kaybediyorum. Kaçırdık. Son atışa gerek kalmadı ama ne yapalım? At artık abi sen de.
Evet, son atışım ikide iki. İnşallah bununla vurursam üçte üç olacak.
Ve üçte üç.
Sanırım balonlarda bir hile var. Neyse yine de son atışımı yapayım da en azından şeref sayısı olsun.
Al Serkan, uğurlu bir uğurlu yap.
Matematiksel olarak pek bir şansım kalmadı. Hatta hiç şansım kalmadı ama en azından siftah yapmak istiyorum. <laughs> Yine kaçtı. Neyse yine kaçırdık. üçte sıfır. Üzgünüm tabii ki. Neyse. İlk karşılaşmayı kaybetmiş oldum. Allah'tan yabancıya gitmedi. Tebrik etmesini de bilmek lazım. Tebrik ederim abicim.
Ben de seni tebrik ederim. üçte, üçte sıfır çekerek <laughs> büyük başarı.
Evet. Terzi kendi söküğünü dikemez misali yaptığım silahla henüz bir tane bile atmayı başaramadım. Ama söylediğim gibi yabancıya gitmedi. Oldukça da keyifli bir videoydu. Sanırım fırsat buldukça bu tür karşılaşmalara devam edeceğiz.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet. Diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Ben de vurabiliyormuşum demek ki.